Gözüne, tipine, başka bir şey. Her şeye alışıyorsunuz. Alıştınız. Günaha da alıştınız. Her şeye alıştınız. Normal geliyor artık. İçinde önceden bir sızı geliyordu. Şimdi o gelmiyor. Alıştınız yani. Alışmak bizi kurtarmıyor arkadaşlar. Adam gibi yaşamak bizi kurtarıyor. Adam gibi yaşayın. Allah Celle'den af dileyin. Şimdi la ilahe illallah söyleyin. Sonra Muhammeden Resulullah söyleyin. Şimdi burada 9. sıradayız. Mesela biz 158'iz. Bir üstümüzdeki de 158. Ben yanlış mı görüyorum? Bakın şuraya görüyor musunuz? Orada oturuyorsunuz ve binlerce insan bak, insanların baktığı bu popüler ya. İnsanların baktığı sadece bu yani bak. Bak bu böyle bak biz 158, o da 158. Ufak bir harekette biz şimdi bir üste çıkacağız. Bakın buraya çıkacağız. Gördün mü? Çıktık bak, gördün mü? Bunu göstermek gerekiyor mu? Ben bilmiyorum ki. Bu benim işim olmamalı. Bu sizin işiniz olmalı. Siz beni seviyorsanız, yani siz beni seviyorsanız bunu siz yapmalısınız yani. Ben bakmamalıyım. Aa burada tık tık tık, öbürleri öyle yapıyorlar. Anladınız mı? Ya diyor ki tamam hep beraber şurada 300 kişiyiz ya. 300 kişi. Herkes küçük bir hareket yapsa. Herkes ama. İmkanı olup da bir şekilde bunu yapmıyorsanız Allah Celle sorsun bunu size. Yani şimdi arkadaşlar bakın TikTok bana mesaj yazıyor. Diyor ki seni de bu başarılı insanların arasında görmek istiyoruz diyor. Yani bazı sağ olsun o kardeşler bize şey yaptılar. Onlarla görüşen kardeşler. Yani diyor ki bir başarı görüyoruz. Ya şu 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 işleri yapacaksınız. Bizimle bu diyaloğu yapacaksınız. Mesela onlar gidiyorlar falan yere, İngiltere'ye, Amerika'ya bir yere. Şimdi bizi oraya çağıracak mesela. Anladın mı? Yani bütün dünyanın gördüğü bazı insanların arasına gireceğiz. Ama bunu siz bir hareket etmeniz lazım arkadaşlar ya. Ya biz bunu yapmakta zorlanıyoruz bazı kardeşlerle. Hepiniz bir hareket yapsanız. Dün ben size o yüzden söyledim ama ondan önce hiçbir şey yapmazken hiçbir şey anlamıyorsunuz. Dün çok önemli bir gündü yani. O kardeşler vardı ya onlarla beraber. Yani ne olduğunu anlamıyorsunuz. Orada adamlara bakın 47K. Yani 1 milyon dolarlık hediye yapmış size yani onlar. Öbür geliyor bak bir tane çocuk buraya Trabzon.